Herkese merhabalar, ben diyetisyen Berk Tiryaki. Bugün sizlerle çağımızda ben dahil bir sürü kişinin mücadele ettiği saç dökülmesi ve saçların gitgide canlılığını yitirmesi ve incelmesine yönelik en önemli kendi araştırmalarımın dahilinde bulduğum püf noktaları paylaşacağım. Gelin birlikte bakalım bunlar neler? Şimdi birincisi jelatin. Jelatin deyince aklımıza şekerli jelibonlar veya markette gördüğümüz diğer jelibon türevi besinler gelmesin. Buradaki temel benim önerdiğim unsur şu ki hidrolize kolajen. Hidrolize kolajen içeren mesela bu nedir? Bir yaptığımız kelle paça. Eğer supplementleri bir kenara bırakırsak kelle paça çorbası veya ilikten yapılan pirinçler, etler, çorbalar, kemik iliği suyundan yapılan çorbalar. Doğal yollarla bunu alabileceğimiz şekiller bunlar. Eğer takviye olarak almak istersek, durum ciddiyse veya kritikse o zaman da işin içerisine kolajen giriyor. Kolajen de burada en önemlisi tip 2, 3 ve 4 kolajenler saç derisinin kalitesinde ve aynı şekilde köklerin bağlanmasında saçların, yani kafatasımızın derisindeki en önemli o kırılma karşıtı önleyicilerde rol oynayacak bu tip kolajenler. Peki kolajenden başka ne yapabiliyoruz? Şimdi burada amino asitler ve peptitler. Peptitler amino asitlerin zincirlere dağılmış adlarına verdiğimiz isimlerdir. Yani proteinlerin yapı taşları amino asitler, amino asitlerin en ufak hallerine de peptitler diyebiliriz aslında. En basit anlatım şekliyle. Burada triptofan, izolesin, treonin ve metionin. Bunlar buradaki saç kalitesi, uzaması ve aynı şekilde dökülmesi için en önemli amino asit çeşitleridir. Bu amino asitleri nasıl alabilirsiniz? Genellikle esansiyel amino asitler veya kapsül amino asitlerin içerisindeki, yani genel amino 2000, amino 4000 gibi adları olur bunların. O tip amino asitlerin besin takviyelerinin içerisinde bulunur. Bunları günlük supplementasyonumuza, yani günlük beslenmenize eklemeniz saç dökülmenizi mutlaka azaltacaktır. Şimdi buradaki temel unsur tabii ki şampuanlardan yola çıkın. Birçok supplementin veya saç dökülme karşıtı ürünlerin üzerinde gördüğümüz biyotin. Biyotinin günlük alımı ne kadar olmalı? Buradaki kritik soru şu. Şimdi bir şampuan kullandığınızda veya bir supplement aldığınızda biyotin içerir, saç dökülmelerine karşı diyebilir. Buradaki temel, yani minimum veya ortalama diyebileceğim benim değer 5000 mikrogram. 5000 mikrogram günlük saç kaliteniz ve sağlığınız için yeterli bir orandır. Bu oranda biyotini almaya özen gösterin. Şampuanlara da değinmişken kendim de tecrübelendiğim bir nokta şu ki şampuan değiştirmek veya içerisinde çok fazla kimyasal bulunduran şampuanları günlük rutinde, özellikle spor yapan kişiler her gün duş aldığı için her gün farklı şampuanlar kullanmak veya bir şampuanı, kimyasal bir şampuanı çok kullanması da saç dökülümüne doğrudan etki ediyor.
Şimdi L-sisteine gelelim. L-sistein aynı şekilde burada bahsettiğim gibi alabileceğiniz dışarıdan bir takviye. Eczanelerde veya supplement satan herhangi bir yerde bulabilirsiniz. Saw Palmetto'da mutlaka duymuşsunuzdur. Saw Palmetto'da bitkisel bir supplement, saç dökülmesine, cilt sağlığına aynı şekilde katkısı bulunuyor. Buradaki bir diğer unsur ise bahsetmek istediğim, şimdi tabii ki modern çağın getirisinden dolayı strese bağlı kortizol üretimi ve vücudun genel işte uyuyamamanız veya güne enerjik olamamanız, aslında hepsi bunların birbirine birleştiriyor. Ve bunun neticesinde saç dökülmesi de stresin en yüksek tetiklediği noktalardan biri. Hani işte kafamdaki saçları bıraktım, işte kel kaldım, işte bu saçları boşuna mı döktük, hani dirsek çürüttük gibi tabiri caizse terimlerle kullanılıyor. Buradaki aslında önemli bir nokta, evet, yani çok stresli insanların saçları dökülüyor. Bir de çok yüksek testosterona sahipseniz eğer, DHT tetikleyici de 1-2 supplement kullanıyorsanız, mesela DHT tetikleyici supplementler deyince kreatin insanların hemen ilk söylediklerinden oluyor. Fakat kreatinin DHT'yi tetiklediği son araştırmalarda aslında iyice azaltıldı artık. Saç dökülmesiyle doğrudan bir etkisi yok. Eğer çok saç dökülmesine bir yatkınlığınız var ise kreatinin çok az %2, %1,5 gibi bir etkisi oluyor dökülmesinde. Herhangi bir sorunuz varsa, eğer isteğiniz varsa sıradaki videolar ile ilgili yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Takip etmeyi ve bu içeriği beğenmeyi unutmayın desteklemek için. Elimden geldiğince bu konularda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.